Tribünlerin e, işte geçmiş yıllarda e, yaşanan e, hakem hataları nedeniyle Futbol Federasyonu'na tepki göstermesi ve Futbol Federasyonu Başkanı'nın da e, Şeref Tribünü'nde e, Beşiktaş Kulüp Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye parmak sallaması tribünleri tahrik etti. Bu o, tahrik tribünleri olduğu gibi etkiledi ve federasyona karşı bir e, protesto oluştu. Bu protesto e, sizi teknik e, ekip olarak, futbolcular olarak etkiledi mi? E, ve bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani bu söyledikleriniz hep saha dışında olan olaylar. E, sahada işte hep söylüyorum, sahada benim için de aynı şey. Bazen eleştiri yaptığımız zaman saha dışına çıktığını söyleniyor. Bunlar söylendi ama bugünkü maç konferans ligi olan bir maçtı. Bu maçta sahada kalmak önemliydi bizim için. Biz oyunda rahat gidiyordu. Mesela ilk sarı kart bana göre çok ağır bir karar. Bize sarıysa ona kırmızı olması lazımdı. Ama ikinci sarıdan dışarı atıldık. Zaten ikinci sarıdan sonra da mahkum oynamaya başladık. Yoksa e, oyun kontrolü bizdeydi. E, maçın kötü gidişinden sonra işte federasyon başkanı, seyirci, bunları benim şu anda söylemem doğru değil. Zaten e, seyircinin işte beğenmediği, eleştiri yaptığı konular da şu. Çünkü biz maçı kaybettik. Maçı başka alana taşıyarak kendi mazeretlerimizi bulmak doğru bulmuyorum şu anda. Birinci sorunuz şeyle ilgiliydi. Yani toparlanma işte dediğim gibi yani bu bir travma, yani bu Trabzon maçında oldu, Adana maçında oldu. Mesela e, tabii şanssızlıkla yaşıyoruz. Haksızlığı bir kenara bırakalım ama toparlanmak için e, sürecin sonuçlarla, oyunla ve sonuçla düzeleceğini, bugün de bu kazansaydık ki kazanacağımızı düşünerek sahaya çıktık. On anlayışla oynadık ama bazen işte ters gidiyor hayalimiz, düşünceler.
Hocam bir virüs var, o virüs nedir hocam? Takımdaki yani bu genel o sezon başı izlediğimiz o heyecanlı, tempolu, o bu takıma virüs girdi. Yani bana da girdi, grip oldum ben mesela on beş gündür kalkamıyorum hocam.
Doğru, şöyle virüs dediğin şey şu, virüs değil de o tabii saha sonucu mesela kaybettiğiniz maç sonrası oyuncuların moral değerleri bozulur. Beklenti büyük olduğu zaman ona cevap vermezseniz, bugün de öyle bir şey oldu. Mesela taraftarın tepkisini doğal karşılaması verin de o zaten. Çünkü bugün iki sıfır giden bir maçı birdenbire üç iki oluyorsa siz de şok oluyorsunuz, taraftar da. O anlık tepkilerin, o anlık dalgalanmaların takım üzerinde etkisi var. Ama demin dediğiniz konuya gelince sezon başında iyi çalışan bir grup vardı. Daha sonra gelen, kampta hiç olmayan grup vardı. Onları da adapte ederken onların yeteneklerine, e, özelliklerine saygı duyarak söylüyorum. Onlar mesela güçlendikçe takımın daha iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii bu arada da onları katmaya çalıştık. Bu değişimlerin de bir sancılı olacağını bekliyorduk ama maç kaybederek olmamalıydı bu. Mesela Ghezzal uzun zaman sonra geri döndü. Bugün çok daha iyiydi. Ama oyun öyle bir gitti ki Ghezzal'ı dışarı almak zorundaydık. Çünkü Ghezzal ve Alex sonradan gelip takıma katılan, yetenekleri fazla olan, yaratıcılığı olan oyuncular ama e, rakibi de karşıda, e, karşılamak gerekiyordu. on kişi kalmıştık. Bu hamlelerimiz e, şu andaki oyunda cevap veremedi. Yani o yüzden bu değişimlere kaynaklanan oyuncuların da dalgalanmaları oluyor. Takım İyi giden bir maçta işte değişikliklerle beraber seksen dakika dayandı. Ondan sonra gol yedikçe de çözüldü. Sanki yani üç iki her şey bitti. Yani biz rakibe oyunu verdik, sonucu verdi, bitti. Yani o şekilde olmak beklediğimiz bir şey değil. Çünkü rakip ve e, karşı koyduğumuz oyuncular mesela Milot, Muleka ve Bahtiyar daha çok koşan, top taşıyor. Arkada en az savunma yap, yapsak bile karşılama olarak iyi olsunlar. Çünkü Abubakar'ın, Ghezzal'ın yorulması, onlar top tutmaya çalışsa bile artık e, üst üste oynayan oyuncular oldular başta. Alex de öyle. Alex ve Ghezzal zaten sonradan geldi. E bunların hep yansıması oldu. Veya savunmadakilerin dirençli kalması. Onlar da yoruldular. Rakipten uzak kaldık. Rakip de geldi, gollerini attı.